Çalışma koşullarımızdan memnun değiliz. Genel olarak çok ciddi bir tükenme yaşıyoruz. Hekimler olarak evet bir tükenişin içindeyiz ama sadece hekimler değil, sağlık çalışanları. Pandemi dönemiyle birlikte iş yükümüz çok arttı ama değerimizin arttığını görmek bir yana değersizleştirildiğimizi hissediyoruz. Toplum içinde evet kendimizi hakkımızın verilmediğini düşünüyoruz. Bu kadar uzun çalışma saatlerine rağmen, çünkü haftalık kırk saat e, kamu çalışanlarının çalışma saatleri varsa e, sağlık çalışanlarının, e, hekimlerin, hemşirelerin haftalık altmış saati aşan e, çalışma saatleri var. E, Ama bunlara karşılık, bunun e, karşısında biz ne yıpranma payını istediğimiz şekilde alıyoruz, ne maaşlarımızda bir düzenleme yapılıyor, ne ek ödemeleri doğru dürüst e, olarak alabiliyoruz, ne kendimizi değerli hissedebiliyoruz. Hala şiddet mevzusu bu toplumun dışında değil. Dolayısıyla bütün bu nedenlerle sağlık sistemindeki bu memnuniyetsizliğimizin sonucu olarak yürüyoruz, yollardayız. Bir şeylerin değişmesini istiyoruz. Ben şunu düşünüyorum, devlet hastanesi nöroloji hekimiyim. Bu kadar devlet hastanesi odaklı bir sağlık sisteminin olmasını doğru bulmuyorum. Aile hekimliği sistemi getirildi. Yalnız aile hekimlerine düşen hasta sayısı üç bin dört binlerde olduğu için basamaklı sağlık sistemi işletilemiyor. Oysa ki tüm dünyada aile hekimliği sistemi varsa basamaklı sağlık sistemi de vardır. Bir kişi önce aile hekimine gider ve aile hekimi gerçekten gerekli görüyorsa uzman hekime yönlendirir. Ama biz de şu anda herkes istediği anda uzman hekime gitmek istiyor ve gerçekten uzman hekime ihtiyacı olan hastaların önünü tıkıyorlar. Sağlık sistemi bu anlamda tıkanıyor. Basamaklı sağlık sistemini bizim hayata geçirmemiz gerekiyor. Bunlar için yürüyoruz diyebilirim.
Yürüyelim alkışlarla meydan okurken.